Merhaba çocuklar, Eğitimsel YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selin öğretmen. Bugün sizlerle basit kesir kadar verilen çokluğun tamamını bulmayı öğreneceğiz. Basit kesir kadarı verilecek bize ve bunun tamamını öğreneceğiz. Örnek problemimizi hemen söylüyorum. Yine önümüzde bir pastamız var. Pastanın 8'de 4'ü 12 TL ise tamamı kaçtır? 8'de 4'ü 12 TL ise tamamı kaçtır? Şimdi bu pastam benim 8 eş parçaya ayrılmış ve bu parçalardan 1, 2, 3, 4. 4 tanesi alınmış. Benim bu 4 parçam 12 TL'ymiş. Yani toplamları 12 TL'ymiş. Eğer bunların toplamı 12 TL ise bir tanesi kaç TL'dir çocuklar? 4 tanesi 12 TL ise bir tanesi kaç TL'dir? Evet, bunu da bölme işlemiyle bulacağız. Yine paylaştırma yapıyorum çünkü. 4 tanesi 12 TL ise 12 bölü 4, bir tanesi 3 TL olacaktır. Bir tanesi 3 TL'ymiş. 3'leri yazdım. Şimdi ben bunun bir parçasını buldum. Bana pastanın tamamını soruyor değil mi çocuklar? Pastanın tamamında kaç dilim var? Pastanın tamamında hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunlar da aynı şekilde 3'er TL. Tamamını bulmak için de 8 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 8, 24. Demek ki benim pastam 20 tamamı 24 TL'ymiş. Hemen diğer örneklerimize geçelim çocuklar.
Evet çocuklar, basit kesir kadarı verilen çokluğun tamamını bulma örneklerine devam edelim. Evet, sorumuza geçelim çocuklar. Kalemlerimin 1 bölü 10'u 15 tane ise tamamı kaç tanedir? Bu soruları her zaman şekilde çözün çocuklar. Şekil yaparsanız zorlanmadan doğru cevabı bulursunuz. İlk önce 1 bölü 10'u şekil üzerinde bir gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eşit parçaya ayırdım. 1 bölü 10'u diyor zaten bir parçası. Yani bunların bir parçası 15 taneymiş çocuklar. Bir parçası 15 tane ise tamamı kaç tanedir? Kaç tane parça var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten 10 eş parça ayırmıştım. 10 tane olacak değil mi? 15 çarpı 10. Kalemlerimin tamamı 150 tanedir.
Birim kesir olduğunda bu kadar kolay bulabilirsiniz çocuklar. Birim kesir kadarı verilen bir çokluğu bulmak için 15 ile paydayı çarparız aslında. 15 ile 10'u çarptım paydasını ve toplam kesir sayısını buldum. Şimdi birim kesir değil de farklı bir sayı geldiğinde nasıl yaptığımızla ilgili örneğimizi çözeceğiz. Okuduğum kitabın 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5'i 90 sayfa olduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Yine hemen şeklimi çiziyorum. Bunları şekille çözeceğimizi öğrendik. Hemen şeklimi çiziyorum. Şöyle bir şekil çizelim. Bu benim kitabım olsun. Ve bu kitabımı ben öncelikle payda kadar parça ayırmam lazım, değil mi? 5'te 3'ünü göstermek için. 5 parça ayırıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, 5 parçaya ayırdım. Şimdi bunun 3 parçası 90 sayfaymış. 5'te 3'ü bir gösterelim bakalım. 5'te 3'ü hemen gösterelim. 5 parçaya ayırdım. 5'te 3'ü göstermek için 3 parçasını boyamam gerekiyor. 3 parçasını boyadım. Bu 3 parçası kaçmış çocuklar? Bu 3 parçası 90 sayfaymış. Şu 3 parça 90 sayfaymış. O zaman benim bir parçam kaç sayfadır acaba? 90 sayfaysa eğer 3 parçası bir sayfam, bu 90'ı 3 parçaya ayıracağım. Yani 90'ı 3'e bölüyorum, paylaştırıyorum. 9'da 3, 3 defa var. 3 kere 3, 9. 0, 0 da hemen buraya ekliyorum mutlaka. Bir parçam benim 30'muş. Yazıyorum hemen. 30, 30, 30, 30. Benden kitabın tamamını istiyor. Kitabın tamamı 5 parçadan oluşuyordu biliyorsunuz. 30 çarpı 5 yani 5 tane 30, 150 sayfadır. Evet, bu sorumuzu da çözdük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.